Merhaba sevgili gençler, dokuzuncu dersimiz mekanik enerji ve enerji kaynakları. Bir önceki dersimizde söylemiştik. Bu üniteyle ilgili T Y T'de iki soru, M S Ü'de iki soru karşımıza çıktı. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. İlk olarak mekanik enerji ile başlayalım. Mekanik enerji kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. E mekanik eşittir E kinetik artı E potansiyel. Gençler, bir cismin mekanik enerjisini yalnızca cismin üzerine yapılan işler değiştirir. Eğer bir dış kuvvet etkisi yoksa bu bir itme çekme kuvveti olabilir veya sürtünme kuvveti olabilir. Bu kuvvetlerden herhangi biri yoksa cismin mekanik enerjisi korunur, sabit kalır diyebiliriz. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki şekilde sabit hızla yükselen seyahat balonu görülmektedir. Buna göre balona ait niceliklerinden hangileri artar? bir. Potansiyel enerji. Gençler, yükseldiğine göre tabii ki yükseklik arttıkça yere göre potansiyel enerji artmaktadır. iki. Kinetik enerji. Kinetik enerji bir cismin kütlesine ve hızına bağlıdır. Hızın sabit olduğu soruda söylenmiş bize, hız sabit olduğuna göre o zaman kinetik enerji de sabittir. Buna değişmez işareti koyalım. üç. Mekanik enerji. Mekanik enerji kinetik enerji artı potansiyel enerji ile bulunuyordu gençler. Potansiyel enerjinin arttığını biliyoruz. Kinetik enerji ise sabit kalıyor. Dolayısıyla gençler tabii ki toplam enerji de artacaktır. Yani mekanik enerji de artacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç. Burada şuna da dikkat edelim gençler. Acaba mekanik enerji neden arttı? Bir dış kuvvet var mı? Tabii ki var. Balonun sabit hızla yükselebilmesi için tabii ki balona yukarı doğru bir kuvvet etki etmesi gerekir. Normalde bir cismi yukarı doğru fırlatsak tabii ki kinetik enerjisi hızı gittikçe azalır. Ancak balona sürekli etki eden bir kuvvet olduğu için balon sabit hızla yükselebilir. Dış kuvvet etkisi olduğu için cismin mekanik enerjisinin değiştiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim enerjinin korunumuna. Enerji yoktan var olmaz. Var olan enerji ise yok olmaz. Enerji bir sistem diğerine aktarılabileceği gibi bir türden başka türe dönüşebilir diyoruz. Bir enerji türünden aynı anda birden fazla enerji türüne de geçiş gerçekleşebilir. Dönüşüm sırasında sistemin toplam enerjisi daima korunur. Gençler, sürtünme olsun ya da olmasın, toplam enerji daima korunur. Tabii günlük hayatta sürtünmesiz bir ortam yoktur. Sürtünme kuvvetinden dolayı enerjinin tamamı işe dönüştürülemez. Bir kısmı ısı, bir kısmı ses veya ışık enerjisine dönüşebilir. Böyle durumlarda biz yine diyoruz ki toplam enerji korunur ancak mekanik enerji korunmaz. Mekanik enerjisi azalır diyoruz. Çünkü enerjinin bir kısmı istenilen enerjiye dönüşmemiş. Isı, ışık, ses gibi farklı enerji türlerine dönüştüğü için. Dikkat ediyoruz gençler, sürtünmesi ihmal edilen bir ortamda eğer cisme etki eden bir dış kuvvet yoksa Cismin mekanik enerjisi daima korunur, sabit kalır. Yani gençler bir itme, çekme veya sürtünme gibi bir dış kuvvet yoksa cismin mekanik enerjisi kinetik artı potansiyel enerji daima aynı kalıyor, unutmayalım. Enerji dönüşümlerine bakalım gençler. Evet, yüksekte bir topumuz var. Gördüğünüz gibi topun ilk hızı yok, yani kinetik enerjisi yok. Yalnızca yere göre çekim potansiyel enerjisi var. Peki topu serbest bıraktığımızda gitgide hızı artacak, yani kinetik enerjiye dönüşecek değil mi? Yani çekim potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşüyor. Eğer ortamda bir sürtünme yoksa tabii ki gençler mekanik enerjisi sabit kalacaktır. Potansiyel kinetiğe dönüştüğü için E P eşittir E K eşitliğini yazabiliriz. Potansiyel enerjinin formülünün M G H olduğunu, kinetiğin formülünün bir bölü iki M V kare olduğunu biliyoruz. Burada şuna da dikkat edelim gençler. Kütleler sadeleşiyor. Yani kütleler sadeleştiğine göre yere çarpma hızımız kütleye bağlı değildir. Buradan bıraktığımız cismin kütlesi ne olursa olsun yere çarpma hızı hep aynı olacaktır. Yere çarpma hızı yüksekliğe ve yerçekimi ivmesine bağlıdır. Evet, bu görselde de gördüğünüz gibi gerilmiş bir yay var ve yay serbest bırakıldığında ok fırlayacaktır. Tabii ki gençler yaylarda depolanan enerjiye yay potansiyel enerjisi veya esneklik potansiyel enerjisi diyoruz. Ve serbest bırakıldığında bu enerji kinetik enerjiye dönüşecektir. Oka kinetik enerji olarak aktarılacaktır. Buradaki yine eşitliğimiz E P eşittir E K yazabiliriz. Tabii ki buradaki E P yay potansiyel enerjisi. Yay potansiyel enerjisinin formülü bir bölü iki K X kareydi. Bu da bir bölü iki M V kareye dönüşecektir. Elektrik enerjisi dönüşümlerinden de bahsedelim. Burada basit bir elektrik devresi görüyorsunuz. Bu devreye enerji sağlayan tabii ki pil. Pillerde gençler kimyasal enerji vardır ve buradaki kimyasal enerji ilk olarak elektrik enerjisine dönüşüyor. Ardından elektrik akımı geçtiğinde lambada bu enerji ısı ve ışık enerjisine dönüşmekte. Ütünün çalışmasında da yine gençler elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşmekte. Radyonun çalışmasında da yine elektrik enerjisi ses enerjisine dönüşmekte. Örneğimize bakalım. Rüzgar gülüne şekildeki gibi bağlanan bir lambanın ışık verdiği gözlemleniyor. Bu süreçte gerçekleşen enerji dönüşümünde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Evet gençler, tabii ki rüzgar gülü rüzgarın etkisiyle dönüyor. Döndüğüne göre gençler burada bir hareket enerjisi var, yani kinetik enerji var diyebiliriz. Tabii ki başlangıçta rüzgar enerjisi vardı. Peki kinetik enerji burada gençler dinamo yardımıyla elektrik enerjisine dönüşmekte. Hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor ve ardından buradan elektrik akımı sayesinde lamba ışık veriyor. Yani ışık enerjisine dönüşüyor. Ancak gençler burada potansiyel enerji dönüşümü yer almamakta. Enerji dönüşümünü bir de simülasyon üzerinden gösterelim gençler. Sürtünmesiz bir rayımız var. Başlangıçta kütlesi orta büyüklükte olan bir kaykaycımız var. Ve mavi ile gösterilen kısım gençler sütun grafiğinde sadece potansiyel enerjiyi temsil ediyor. Tabii hızı sıfır olduğu için kinetik enerjisi yok.
Peki harekete geçirelim bakalım. Gördüğünüz gibi gençler aşağı indikçe kinetik enerji artıyor. Yukarı çıktıkça ise kinetik enerji azalıyor. Burada yeşil ile gösterilen kısım kinetik enerjiyi temsil ediyor. En altta ise gençler dikkat ederseniz tamamı yeşil oldu. Yani potansiyel enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüştü. Hızının da yaklaşık on nokta dört metre bölü saniye olduğunu görüyorsunuz. Yukarı çıkarken hızımız azalıyor. Şimdi de gençler kaykaycının kütlesini artıralım. Kütlesi arttığında gördüğünüz gibi gençler potansiyel enerjisi arttı. Çünkü potansiyel enerji cismin kütlesiyle doğru orantılı. Peki harekete geçtiğinde acaba hızı ne olacaktır? Yine potansiyel kinetiğe dönüşüyor. En alt noktadan geçerken gördüğünüz gibi hızın değişmediğini görüyoruz. Demek ki bir cismin kütlesi hızını etkilemiyor gençler. Ancak tabii ki enerjisini etkiliyor. Enerjisi büyür. Ancak hızının değişmediğini görüyoruz. Şimdi gençler yerçekimi ivmesini artıralım. Bakın yerçekimi ivmesi arttığında potansiyel enerjinin arttığını görüyoruz. Çünkü potansiyel enerji M G H ile bulunuyordu. Gördüğünüz gibi G ile doğru orantılı olarak potansiyel enerji arttı. Hızına bakalım. Hızı ne oluyor gençler? En alt noktada hızının daha yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Demek ki yerçekimi ivmesi arttığında cismin hızı da artıyor. Tabii ki yine enerji korunumundan dolayı yine iki nokta arasında gelip gitme hareketini gerçekleştiriyor. Mekanik enerji korunuyor. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda bir top belirli bir yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre top düşerken yargılarından hangileri doğrudur? bir. Kinetik enerjisi artar. Gençler başlangıçta serbest bırakıldığına göre demek ki ilk hızı sıfır. Yani kinetik enerjisi yok. Tabii ki serbest bırakıldığında potansiyel enerjisi azalırken aşağı indikçe yükseklik azalıyor. Dolayısıyla bu enerji kime dönüşecek? Kinetik enerjiye dönüşecek. Topun hızı gittikçe arttığı için kinetik enerji artar ifadesi doğrudur. Potansiyel enerjisi azalır. Evet, çünkü yere olan yüksekliği azaldığına göre yere göre potansiyel enerjisi azalmakta. üç. Mekanik enerjisi değişmez. Mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıydı gençler. Kinetik enerjinin arttığını, potansiyel enerjinin azaldığını söyledik ve ortamda bir sürtünme olmadığına göre ve topu çeken, iten herhangi bir kuvvet olmadığına göre gençler, demek ki mekanik enerjimiz sabit kalacaktır. Çünkü potansiyel azalırken kinetik artıyor, mekanik enerji ise korunuyor, sabit kalıyor, değişmez diyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Şimdi gelelim gençler sürtünmeli ortamda enerji korunumu. Sisteme bir dış kuvvet etki ederse sistemin mekanik enerjisinin korunmadığını söylemiştik. Sürtünmeli ortamda enerjinin tamamı hedeflenen enerji biçimine dönüştürülmesi beklenemez. Enerjinin bir kısmı ısı, ışık veya ses enerjisine dönüşebildiğini söylemiştik. Tabii böyle bir durumda da mekanik enerjinin azaldığını söylemiştik. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işten bahsedelim. Gençler sürtünmeli bir yolda cisme uygulanan F kuvveti sayesinde cisim sağa doğru hareket etsin.
Tabii ki bu kuvvetin bir iş yaptığını söylüyoruz. Cisme sürtünmeli yol tarafından etkeden sürtünme kuvveti ise gençler cismin hareketine zıt yönde olduğuna göre sürtünme kuvvetinin yaptığı iş negatif iştir. Sürtünmeli bir yolda uygulanan F kuvveti cisme x kadar yol aldırdığında F kuvvetinin cisim üzerinde yaptığı iş gençler F çarpı x ile bulunur. Yapılan bu iş gençler cisme kinetik enerji kazandırır. Aynı zamanda cismin mekanik enerjisini artırır ve bu işe pozitif iş demiştik. Yol boyunca cisme etki eden sürtünme kuvveti de cisim üzerinde negatif iş yapmış olup yaptığı iş gençler eksi F S çarpı x ile bulunur. Tabii gençler burada sürtünme kuvveti gördüğümüz yere sürtünme kuvvetinin genel formülü K çarpı tepki kuvvetiydi. K burada sürtünme katsayısı. Tepki kuvveti de tabii ki yatay düzlemde cismin ağırlığı kadardır, yani M G kadardır. O zaman yapılan işe eksi K M G X diyebiliriz. Ve gençler sürtünme kuvvetinin yaptığı iş negatif iş olup cismin mekanik enerjisini azaltmakta ve yapılan bu işte ısı enerjisine dönüşmektedir. Eğer gençler ortamda sürtünme olursa enerji dönüşümü nasıl gerçekleşiyor? Bir de ona bakalım. Şimdi sürtünmeyi bir miktar artırıyoruz. Harekete geçirdiğimizde gördüğünüz gibi potansiyel kinetiğe dönüşürken bir kısmı da kırmızı ile gösterilen ısı enerjisine dönüşmekte. Başlangıçtaki yüksekliğe çıkamadığını da görüyorsunuz. Gittikçe yüksekliğin azaldığını, çünkü gençler ısı enerjisinin arttığını görüyoruz. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş gittikçe artmakta. Tabii bir süre sonra ne yapacaktır? Duracaktır. Şekildeki yolun K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından geçerek M noktasına duruyor. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Evet, başlangıçta serbest bırakıldığına göre sadece yere göre bir potansiyel enerjisi var gençler. Ve mekanik enerjisi de bu potansiyel enerjiye eşit. Çünkü kinetik enerjisi yok. Son durumda M'de durduğuna göre yine kinetik enerjisi yok. Sadece potansiyel enerji var. Ancak ilk durumda potansiyel enerji tabii ki daha büyüktü. İkinci durumda daha küçük. O zaman gençler mekanik enerjinin korunduğunu söyleyemeyiz. Demek ki ortamda bir sürtünme var. Ancak sürtünme K L arasında mı, L M arasında mı bunu bilemeyiz. Bunu bilemeyiz. Biz ihtimalleri değerlendireceğiz. bir. Cismin L'deki mekanik enerjisi K'deki mekanik enerjisine eşittir. Eğer gençler K L arasında sürtünme yoksa o zaman tabii ki K'deki mekanik enerji L'deki mekanik enerjiye eşittir diyebiliriz. Çünkü bir dış kuvvet etkisi yoksa mekanik enerji korunuyordu. Bu doğru olabilir. iki L M arası sürtünmelidir. Evet, sürtünme burada var olabilir gençler. Bu da olabilir. üç. Cismin mekanik enerjisi azalmıştır. Bu kesinlikle doğru gençler. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç. Düşey kesiti şekilde verilen yolun K noktasından serbest bırakılan oyuncak araba sürtünmesiz K L M N yolunu kat ederek P noktasından geçiyor. Bu hareket ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur?
bir. K'deki mekanik enerjisi M'dekinden daha büyüktür. Gençler, ortamda sürtünme olmadığı belirtilmiş. Ortamda sürtünme yoksa bir dış kuvvet etkisi de burada göremiyoruz. Serbest bırakılmış. Dolayısıyla cismin mekanik enerjisi korunacaktır. Yani her yerde aynı değerdedir. K'daki mekanik enerjisi M'dekinden büyük değildir, eşittir. Hatta K, L, M, N, P her noktada eşittir. iki. M'deki kinetik enerji N'dekinden daha küçüktür. Gençler, cisimler aşağı indikçe kinetik enerjisi artar, yukarı çıktıkça potansiyel enerjisi artar. Dolayısıyla ne kadar yere yakın ise kinetik enerjisi o kadar büyük, yerden ne kadar yüksekte ise kinetik enerjisi o kadar küçüktür diyebiliriz. Dolayısıyla, dolayısıyla M daha yüksek noktada olduğuna göre M'deki potansiyel enerji büyüktür ancak kinetik enerji küçüktür. E mekanik eşittir E kinetik artı E potansiyelden de bunu gösterelim gençler. Tabii ki E mekanik her noktada aynıydı. M noktasının potansiyel enerjisi büyük olduğuna göre tabii ki kinetik enerjisi küçük olmak zorunda. Bu bilgi doğru. üç. L noktasındaki kinetik enerjisinin tamamı M noktasında potansiyel enerjiye dönüşmüştür ifadesi söylenemez. Çünkü gençler M noktasında sadece potansiyel enerjisi yok. Aynı zamanda kinetik enerjisi de var. Yani L noktasındaki kinetik enerjisinin tamamı M noktasında kinetik artı potansiyele dönüşmüştür. Burada durmuş olsaydı o zaman tamamı potansiyel enerjiye dönüşmüştür diyebilirdik. Durmadığına göre, hareket ettiğine göre bunu söyleyemeyiz. Bu yüzden cevabımız yalnız iki. K L M cisimleri şekildeki konumda hareketsiz iken yere göre potansiyel enerjileri eşit büyüklüktedir. Cisimler serbest bırakılıp yere çarptığında yere çarpma kinetik enerjileri ve yere çarpma hızları arasındaki ilişki bize sorulmuş. Gençler, cisimlerin başlangıçta potansiyel enerjisi varmış, yani M G H büyüklüğünde. Peki serbest bırakıldığında yere çarpacak, yere çarptığında tamamı kinetik enerjiye dönüşecektir. Yani bir bölü iki m v kareye dönüşecektir. Tabii gençler, soruda ortamın sürtünmesiz olduğu belirtilmeliydi. Bu gözden kaçmış. Ortam sürtünmesizdir. Buna göre biz soruyu çözelim. O zaman gençler, başlangıçtaki potansiyel enerji son durumda kinetik enerjiye dönüşecek ise ve başlangıçtaki potansiyel enerjileri eşit olduğuna göre o zaman son durumdaki kinetik enerjileri de eşit olmak zorunda. Sonuçta potansiyel kinetiğe dönüşüyor. O zaman enerjilerine eşittir diyoruz. Peki yere çarpma hızı neye bağlıdır? Gençler, yere çarpma hızının kütleye bağlı olmadığını biliyoruz. Yere çarpma hızı yerçekimi ivmesine ve yüksekliğe bağlı. O zaman yüksekliği fazla olanın yere çarpma hızı da daha büyük olacaktır. En yukarıdan M bırakıldığına göre gençler M'nin yere çarpma hızı en fazladır. Sonra K, sonra L diyoruz. M K L şeklinde olacaktır hızlar arasındaki ilişki. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda Emre bir binanın tepesinden özdeş üç topu V hızıyla bir, iki, üç doğrultularında ayrı ayrı fırlatıyor. Buna göre bir, iki, üç doğrultularında fırlatılan topların yere çarpma hızları arasındaki ilişki bize sorulmuş.
Gençler aynı yükseklikten aynı hızla fırlatılmış. Hangi yöne fırlattığımızın bir önemi yok. Sonuçta toplam enerjileri başlangıçta aynı. O zaman son durumda yere çarpma enerjileri de aynı olacak. Yere çarpma hızları da aynı olacak. Peki bunu formülle gösterelim. Başlangıçta gençler topun kütlesine M, yüksekliğe H dersek bir M G H büyüklüğünde potansiyel enerjisi var. Artı gençler topu bir V hızıyla fırlatıyor. O zaman bir bölü iki M V kare büyüklüğünde bir kinetik enerjiye de sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani mekanik enerjisi M G H artı bir bölü iki M V kare. Eşittir diyoruz gençler. Son durumda da tabii ki yere belirli bir hızla çarpacaktır. Yani kinetik enerjiyle çarpacaktır. Buna da bir bölü iki M V üssünün karesi diyelim. Çünkü burada V üssü farklı olacaktır. Dikkat ederseniz gençler kütleler birbirini zaten götürüyor. O zaman biz yere çarpma hızında neye bakacağız gençler? İlk hızına ve fırlatıldığı yüksekliğe bakacağız. Fırlatıldığı yükseklik aynı. İlk hızları da aynı. Yani burada fırlatma yönünün bir önemi yok. Peki bu neyi etkiler derseniz sadece yere düşme süresini etkiler. Aşağıya doğru fırlatılan yere ilk çarpar, yukarı doğru fırlatılan yere geç çarpar diyebiliriz. Bu yüzden gençler yere çarpma hız büyüklükleri birbirine eşittir. Cevabımız C seçeneği. Evet, şimdi konumuz verim gençler. Bir sistemde yapılan işin o sistemde harcanan enerjiye oranına verim denir. Sistemlerin enerjisinin bir bölümü sürtünme, hava direnci ve kirlenme sebeplerinden dolayı ısı veya ses gibi farklı enerji türlerine dönüşebilmekte. Yani harcanan enerjinin tamamı işe dönüştürülememektedir. Bir sistemden faydalı olarak alınan enerji sisteme verilen enerjiden her zaman daha küçüktür. Çünkü gençler enerjinin bir kısmı bizim istemediğimiz enerji türlerine dönüşebilmekte. Bu yüzden gençler verimin matematiksel modeli alınan yararlı enerjinin harcanan enerjiye oranı şeklinde bulunur. Eğer bizden verimin yüzde kaç olduğu istenirse çıkan sonucu yüz ile çarparız. Tabii ki verimin kendi değeri daima birden küçüktür. Dolayısıyla yüzle çarptığımızda da verim yüzde yüzden daima daha küçüktür. Bir otomobilde altı kilojülük yakıt enerjisinin iki bin yedi yüz jülü ısı, üç bin jülü kinetik ve üç yüz jülü ses enerjisine dönüşüyor. Buna göre otomobilin verimi yüzde kaçtır? Gençler verimi bulurken alınan yararlı enerjinin harcanan enerjiye oranını yazıyorduk. Otomobilde alınan yararlı enerji demek gençler kinetik enerji demek. Arabanın hareket etmesini istiyoruz. Burada kinetik enerji soruda üç bin jül verilmiş. Alınan yararlı enerjinin harcanan enerji oranı gençler bize verimi veriyordu. Alınan yararlı enerji üç bin jül. Harcanan ise gençler altı kilojül. altı kilojül gençler altı bin jül yapar. Dolayısıyla verim buradan üç bin bölü altı binden bir bölü iki yapacaktır. Verim bir bölü iki. Bize yüzde verimi sorduğu için gençler yüzle çarparsak yüz bölü iki yapacaktır. Yani yüzde elli yapacaktır.
Şimdi gelelim enerji kaynaklarına gençler. Enerji kaynakları yenilenemez ve yenilenebilir olmak üzere ikiye ayrılmakta. İlk olarak yenilenemez enerji kaynakları ile başlayalım. Kullanıldıkça tükenen ve kısa zamanda yeniden oluşamayan enerji kaynaklarına yenilenemez enerji kaynakları adı verilir. Birinci yenilenemez enerji kaynağımız gençler fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar bitki ve hayvan kalıntılarının milyonlarca yıl kaya katmanları arasında sıkışması ya da bu katmanların altında birikmesi sonucunda oluşurlar. Gördüğünüz gibi oluşumları çok uzun yıl sürüyor. Fosil yakıtlar da gençler kendi içinde üçe ayrılır. A. Kömür enerjisi. Dünya üzerinde en çok rezerve sahip olan enerji kaynağı kömürdür. Termik santrallerde kömürden elektrik enerjisi elde edilir. B. Petrol enerjisi. Ham petrol çeşitli yöntemlerle rafinelerde işlenerek mazot, benzin, fuel oil, L P G gibi yakıtlar ile plastik gibi petrokimyasal ürünler, asfalt ve katran gibi maddeler elde edilir. C. Doğalgaz enerjisi. Doğalgaz yanıcı, kokusuz, renksiz, havadan hafif bir gazdır. Bir petrol türevi olan doğalgaz yer altında yalnız başına bulunabildiği gibi petrolle birlikte de bulunabilir. İçlerinde doğaya en çok zarar veren gençler kömürdür. Havayı çok fazla kirletir. En az zarar veren ise doğalgaz diyebiliriz. Hem Türkiye'de hem de dünyada gençler en fazla elektrik enerjisi termik santrallerde kömürlerin yakılmasıyla elde edilir. Tabii bu enerji kaynakları gençler sınırlı olduğu için günün birinde bitecek. Bu yüzden yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. İkinci olarak gençler nükleer enerjiden bahsedelim. Bu da yenilenemez bir enerji kaynağıdır. Uranyum, plütonyum gibi radyoaktif elementlerin çekirdeklerindeki proton ve nötronları tutan enerjinin ortaya çıkarılması esasına dayanır. Gençler proton ve nötronları bir arada tutan hatırlarsanız güçlü nükleer kuvvet vardı ve temel kuvvetler içinde şiddeti en büyük olan kuvvetti. Bu elementlerin atom çekirdeklerinin parçalanması sonucu açığa çok büyük miktarda enerji çıkar. Nükleer enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren tesislere nükleer reaktörler adı verilir. Gençler tabi burada atom çekirdeğinin parçalanması tepkimesine de fisyon tepkimesi adı verildiğini hatırlatalım. Nükleer santrallerde elde edilen enerjinin maliyeti fosil yakıtlı santrallere göre çok daha düşüktür. Az yakıtla çok enerji elde edilir. Türkiye'de gençler Mersin Akkuyu Nükleer Santrali çok yakın zamanda elektrik üretmeye başlayacak. Şimdi gelelim yenilenebilir enerji kaynaklarına. Kullanıldıkça tükenmeyen, sürekli ve tekrar kullanılabilen kaynaklara yenilenebilir enerji kaynakları denir. Yenilenebilir enerji kaynakları temiz enerji elde edilmesinde ilk sıradadır. Dünya üzerinde yaşamın sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi için yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak gerekir. Birinci olarak güneş enerjisinden bahsedelim gençler. Dünyadaki hayatın temel kaynağı güneştir. Güneşin çekirdeğinde yer alan hidrojenin helyuma dönüşmesi sırasında, yani burada çekirdek birleşmesi olayı var gençler. Bu tepkimenin adı füzyon tepkimesiydi. Füzyon tepkimeleri sırasında açığa çıkan bir enerji türüdür. Yani güneşin yakıtı hidrojendir.
Fotovoltaik piller, fotovoltaik sistemler güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren sistemlerdir. Çatılarda güneş panelleri veya gençler trafik lambaları üzerinde bulunan güneş panelleri buna örnek verilebilir. İkinci olarak hidroelektrik enerjiden bahsedelim gençler. Nehirlere kurulan barajlar sayesinde suyun hareketinden yararlanarak elektrik enerjisi üretilmektedir gençler. Tabi burada ilk olarak akarsuyun önü kesilir, baraj yapıları bir set kurulur gençler. İlk olarak bir baraj gölü oluşturulur. Böylece suyun yüksekliği artırılarak suyun potansiyel enerjisi artırılır. Yerçekimi potansiyel enerjisine sahip olan su yer düzleminden yüksek büyük kanallara alınır ve buradan serbest bırakılır. Hızla akan suyun potansiyel enerjisi tabii ki kinetik enerjiye dönüşür. Yüksek kinetik enerji ile türbinler döner ve dönen çarklara bağlı olan jeneratörler ise gençler buradaki kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. üç. Rüzgar enerjisi. Rüzgar türbini adı verilen çok büyük pervaneli yüksek kuleler aracılığıyla rüzgarın hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Rüzgar tarlası kurulacak bölgenin rüzgar atlası birkaç yıllık çalışma sonucu çıkartılır ve ona göre türbinler kurulur. Özellikle gençler Türkiye'de Balıkesir, Çanakkale bölgesi çok fazla rüzgar aldığı için bu bölgeye daha fazla rüzgar santrali kurulmuştur. Rüzgarın enerjisi ilk olarak pervaneyi döndürür, kinetik enerjiye dönüşür ve buradaki kinetik enerji de gençler jeneratörler yardımıyla elektrik enerjisine dönüştürülür. dört. Jeotermal enerji. Jeotermal enerji gençler yer altında birikmiş basınç altındaki sıcak su, buhar, gaz veya sıcak kuru kayaçların içerisindeki ısı enerjisidir. Jeotermal enerjiden kaynağın sıcaklığına bağlı olarak evlerin, hamamların veya seraların ısıtılmasında ya da gençler elektrik üretiminde bu enerjiden faydalanılır. beş. Biyokütle enerjisi gençler. Biyokütle enerjisi odun, hayvan atıkları, bitki atıkları ya da enerji amaçlı yetiştirilmiş bitkilerden elde edilir. Biyokütle enerjisi elde edilecek atıklar güç santrallerine getirilir. Burada atıklar çukura boşaltılır ve yakılır. Yanma sırasında açığa çıkan gazlar çeşitli işlemlerden geçirilerek bu enerjiden elektrik enerjisi üretilir. altı. Dalga enerjisi. Deniz ve okyanusların üzerinde esen rüzgarlar dalga oluşturur. Oluşan dalgaların yüzeylerinde veya yüzey altındaki dalga basınçlarından elde edilen enerjiye dalga enerjisi adı verilir. Dalga enerjisine ilerleyen dalgalarda türbinlerin döndürülmesi sağlanarak elektrik enerjisi üretimi gerçekleşir. yedi. Hidrojen enerjisi. Evrenin temel enerji kaynağı kabul edilebilecek olan hidrojen, giderek artan enerji gereksinimini sürdürülebilir olarak sağlayabilecek bir enerji taşıyıcısıdır. Merve yenilenebilir, yenilemez enerji tablosunu şekildeki gibi hazırlıyor. Merve'nin işaretlediği tabloda hangi iki enerji kaynakları yer değiştirirse tablo doğru işaretlenmiş olur. Güneş enerjisine yenilenebilir demiş. Doğru gençler. Fosil yakıtlar yenilenemez demiş. Bu da doğru. Dalga enerjisi yenilenebilir. Bu da doğru. Hidroelektrik enerji yenilenemez demiş. Bu işaretleme yanlış gençler. Nükleer enerjiye yenilenebilir demiş. Bu da yanlış gençler. Çünkü hidroelektrik enerji yenilenebilir, nükleer enerji yenilenemez olacaktı. Dolayısıyla bu ikisi yer değiştirmesi gerekir gençler. Bu yüzden cevabımız dört ve beş olan E seçeneği.
Evet gençler, şimdi gelelim ödeve. Hız Yayınları T Y T Fizik Soru Bankası'ndan sayfa seksen bir ile yüz dört arasındaki soruları çözebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.